sekiz kişi görüyor. Sevinç Tevs İstanbul. Üf. Üf. Nefis.
Adam dur yabam şiba, adam dur yabam diba, adam dur yabam şil yabam dur yabam dur yabam dur yabam dabu.
Ay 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 ay. <laughs>
İstanbul, sen cennetsin yeryüzünde İstanbul. Hep özlemsin gönüllerde, ışıksın uygarlıklar beşiğinde. Eşin yok senin bu evrende. İstanbul, yaşarsın efsanelerde İstanbul. Doyulmaz güzelliğine bir başka alemsin sen her devirde. Eşin yok senin bu evrende. Yedi tepenle masal beldesisin.
Uhu.
Boğazınla Haliç'le sen bir ömre bedelsin.
Bakacağım şimdi Caner.
İstanbul, görenleri büyülersin İstanbul. Sen güzeller güzelisin, her taşında Sultan Mehmet'im dersin. Tanrım şükürler olsun, sen yalnız yalnız bizimsin.
Oo.
Adamdır yabam şiba, adamdır yabam şidiya.
Özgün efsane ya Sevinç Tevs.
Tabii ya.
Gerçekten hani hangi dönemde olursa dinlenecek sesler var ya, gerçekten öyle. Yani bambaşka.
Hastasıyız tabii.
Şimdi bu, bu işte böyle içinde doğaçlamalara da her an gidebilecek olan caz kökenli, sakin sakin kafa, yani bu bambaşka bir müzik türü ve aslında peşine çok düşülecek bir tür gördüğün gibi. Bence Türkiye'de de şu an e, bunları çok iyi yapan Ezgi Alaş, Duygu Soylu, inanılmaz güzel vokallerimiz var. Gerçekten var. Yani e, bu eski dönemin o kontrbaslı, nefesli grubu şu an gerçi yapılamıyor. Yani genelde orkestralarda böyle beş trompet falan, beş nefesli falan çok kullanmak kolay değil. Ama e, çok güzel vokaller var. Bu müziğin tarzı, okuma biçimi, yumuşacık kafa sesleri, hiçbir zaman bağırmayan solistler, sakin sakin konuşur gibi, dokunur gibi. Öyle güzel bir dinleme kültürü var ki yani e, biz bunu çok yaşayamıyoruz. Pop müziğin baskın olduğu tabii ki farklı müzik kültürlerinin, hatta rap müziğin baskın olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ki bence rap müzik de artık eski gücünü kaybetmiş gibi gözüküyor. E, yani o ana akım olmayı yavaş yavaş kaybediyor. E, belki de bir gün hatırlanır ya. Belki de böyle bu tarzda insanların çok hoşuna gidebilir Özgün. Bilemeyiz ki. Gerçekten olabilir.
Yani ama Sevinç Tevs'in zaten kendi kitlesi vardı hocam her zaman. Bir kere yani, eee, dünyaya açılan ilk Türk sanatçı.
Elbette.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sanatçısı dünyada ses getiren.
Hmm. Hı hı.
E, bunun yarattığı bir etki var.
Hı hı.
E, tabii bir de değişik bir karakter Sevinç Tevs. Yani hayat hikâyesini bilseniz çok acayip.
Allah Allah, nasıl bir şey var? Nasıl bir hayat hikayesi var?
Yani hocam dedesi, ya bir dedesi Mısır'ın en büyük şa- eee, müzisyenlerinden biri.
Hmm.
Eee, bir dedesi de İsmail Dede Efendi.
Aa,
Türk müziğine damgasını vurmuş. E, kızı, eee, Şehrazat. E, dayısı j- eee, Cavit Usta keman kemankeş, udiler var falan filan.
İnanılmaz.
Yani bir müzik camiasının içinde doğuyor. Aslen Mısırlı köken olarak.
Öyle bir öyle böyle değil.
Ama Türkiye'de ilk Türkçe caz yapıyor ve şey hocam, Amerika'da Arif Mardin Amerika'ya götürüyor.
Hmm.
Türkiye'de caz yapan biri var diye. Bir yarışmada birinci oluyor hocam. İkincisi Amerikan caz müziğinin, eee, divası Sarah Vaughan ve önünde eğiliyor Sevinç Tevs'in.
Hmm. Allah Allah.
Çünkü diyor ki işte koltura- kontralto bir caz sanatçısı yok Amerika'da da.
Hmm.
Sevinç Tevs çok dikkat çekiyor Amerika'da ve çok diyorlar gitme kal burada diye. Ama Sevinç Tevs İngiltere'ye geçiyor. Orada da işte şey Edith Piaf, Fransızların en büyük şarkıcısı. Eee, Edith Piaf, eee, övgüyle bahsediyor. Ondan sonra da tüm dünyanın dikkatini çekiyor. Edith Piaf'ı bile etkilemiş ses diye.
Çok orijinal.
Ama çok erken bir kayıp maalesef.
Evet.
Çünkü ilk plağını yapamadan kırk sekiz yaşında vefat etti.
Ay.
Bir tane bile albümü olmadı hayatında. Sadece işte televizyon kayıtları ve konserlerinden alınan kayıtlarla tanıyabildik.
Çok üzücü.
Keşke biraz uzun yaşasaydı, bence dünya caz müziğinde çok önemli bir karakter olabilirdi.
Evet.
Çünkü hepimizin ustası. İlham Gencer'in de ustası yani. O derece. Rahmetli.
Evet. Ceren e, evet, ya hakikaten orijinal özgün konuştukça daha da detaylanıyor.
Ya, o yüzden benim kahramanım.
Tabii biz sadece bir kayıttan bakıyoruz. Koskocaman bir hayat hikayesi.